Vay ben hoş bulmuşam abi heyran.
Ya sen de hiç boş gelmiyorsun ha.
Ya kardeşim şunu kolum koptu ya.
Sürekli geldiğinde elinde bir tepsi var.
Kolum koptu. Ah. Çok aç değilim. Hafif bir şeyler hazırlayalım mı? Mermileri gönder. Önce kemikli.
Kemikli kuşbaşı.
Kuzu kaburga.
Bu da küşleme. Bu da lokum et. Kuşbaşı.
Pirzola. Gelip çalışabilir miyim burada?
Ya keşke senin 11 tane parmağın olsaydı.
Allah Allah. Baban da mı kebapçıydı be?
Sade kebap, bu da sebzeli. Bunları bak böyle.
Çevir baba çevir. Heh. Tuzsuz olmaz. Atıyorum vallahi bunları. Çevir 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 çevir. Öf. Sucuğu unuttuk ya. Araya sıkışır mı?
Sucuğu da getir Murat. Murat abi.
Oo, pirzola ya da kekik he.
He, kekik seversin abi değil mi? He.
Tabii severim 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 severim. Önce sucuk. Of. Ver baba ver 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 ver.
Ya bunlar şişte mi kaldı?
Şişte mi kalsın?
He.
Tamam. O zaman bir tadına bakayım ya. Of.
Ya bunu çekebilirsin.
Çekiyorum bunu. Oo. Heh. Şunu da şöyle çekeyim şu mermileri ya. Hı. Aa, adama sormazlar mı be? Öf. Öf. Tam kuzu ha.
Bir yemek sana veriyor, sana iş yaptırıyor.
Anam elim yandı. Of. Vay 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 vay. Öf. Allah be.
Keş'a var, ciğer var.
Et döner var.
Oo.
Maşallah maşallah maşallah. Al sana hırşıklı ekmek. Sadece bunu yemeye gelirsin. Vegan kız. Çin gidiyor. Dön artık şu veganlıktan. Dön. Dün gece bana kuzu emojisi atmış vegan kız, biliyor musun?
Öyle mi?
He vallahi atmış. Hadi koy baba.
Bunları da böyle bırakalım.
Tamam.
Ya bu biberler de böyle. Aa.
Sanat eseri. Tepeden çek şuna bak, sanat eseri Allah'ını seversen. Şu ekmeğe bak, şu dönere bak, şu şeye bak. Neyle başlayacağız bilmiyorum ama ciğeri soğutmamak lazım.
Senden de para alacağım, merak etme.
Al baba al. Alacaksın tabii. Boşa mı geliyoruz yanına? Aha bunun yarısını sana vereyim. Al baba. Bismillah, nasıl yemeyeceksin şimdi bunu?
Hı.
Hı. Bak sadece bunu yersin. Şuna koyalım. Evet, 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 evet. Bu ne böyle ya?
Biber soydum. Acı biber.
Şunu şöyle alayım, şöyle koyayım. Hı. Sen var ya harbiden bu işi yapıyorsun.
Eyvallah.
Bak yüzün diye değil ha.
Canım abim.
Bu turşuyu da sen yapıyorsun değil mi?
Turşuyu da biz yaptık.
Mermiye bak, mermiye, tank mermisi. Böyle bir şey yok. Vay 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 vay. Turşu var ya kütür kütür ha. Yavaş yavaş yiyeceğiz.